Evet, şimdi bugün Arefe bir Mayıs, hem işçi bayramı. Yukarıya geldik. Ee, yukarıdayız. Yarın bayram zaten. Bir arada olacağız. Şöyle annem ekmek yapmış. Bir tepsi. Bu da ikinci tepsi ekmeği. Dur şöyle göstereyim ya da açayım da tam. Güzel de sarmış ama.
Anne, şey yapayım mı like sana?
Heh, efendim aşkım. Hı. Şöyle pamuk gibi güzel ekmek yapmış.
Anne. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Linke de tıklayın yani zile.
Ha, zili açın. Evet, burada mercimek çorbası var. Ondan sonra burada Çilekeş görümcem burada yine mutfakta.
Efendim anneciğim.
<laughs> Daimi yerinde.
E sen de mi yiyeceksin?
İzmir köfte hazırlıyor.
Tamam.
Kayınvalidem de burada.
Biber yemez
Salatanın taze soğanlarını şey yapıyor. Burada da biber kızartması var. Burada biber kızartması var. Burada e, dolma var. Lahana değil mi bu? Lahana, evet. Evet, burada da yine biberler kızarıyorlar. Gülşah Hanım çeviriyor. Burada e, şey köfteyi içine atacak şimdi görümceciğim.
Yapıcı.
Ha, evet. Mutfakta hummalı çalışma. Evet. Yemek bekleyen bir kişi daha geldi. <laughs>
Yenge o da kızartma istiyor.
Bir kişi, bir kişi.
Biber mi istiyorsun? Ne yiyeceksin sen kızım?
Biber.
Ne yiyeceksin? Be ben, be ben mi yiyeceksin? Heh.
Ee, biber. <laughs> Biber, biber.
<laughs> De e, mısır ekmeği yaptı annem. Şimdi o da fırında pişiyor.
Bir değişiklik yaptım, İzmir köftesi.
<laughs> Evet, ustalar işe koyuldu. Bayramın birinci günü. <laughs> Babam kuyuda.
Petrol arıyoruz ya.
Petrol. <laughs> Hadi inşallah bulursunuz diyelim.
Şey, artan yakıt fiyatlarından sonra ben
<laughs> Değil mi? Zeki Alasya ile Metin Akpınar'ın filmi vardı ya. Evet. Belki bulursunuz.
aslında toprağa basmak lazım. Ayakları çıkar.
Enerjiyi atmak lazım, aynen. Evet. Miray Hanım da ayakkabıyı giymeye çalışıyor.
Diyemiyorum.
Ha, babam kuyuda değil mi?
O evi tarafta.
Evet. Bugün bayramın birinci günü. Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Evet, bu arada herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz, değil mi? <laughs> Evet. Annem de acıktım diyor. Yemekleri ısıttık, bekliyoruz. Dediler az bir işimiz var.
Ece ha bu bak Ece abi aşini.
Bekliyoruz.
Çıkardım, sen çek. Hangisi?
Üç tane as aslan parçası.
İki aslan bir şey aşkım.
Bir tane aslan. <laughs> Bir tane de çiçek.
<laughs> Getir size ikinizi çekeyim. Abi kardeş çekeyim mi?
Sonra da e, Barış abime, sonra Mehmet abime.
Heh. Öyle mi yapalım?
Evet.
Evet.
<laughs> Baba ne yapıyor?
Videoya çekiyor.
Kendimi çekmiyorum, sizi çekiyor.
Şey yap. Durdur. Şu bidonu al.
Anne kırpılır o. Sen bir yüzünü çek de.
Abi yapar mısın?
Kızım.
Boydan, boydan alıyorsun değil mi?
Vişkom.
Anne, şimdi de ben Barış abi. Ben ne?
Üç tane çeksene.
Ben ne?
Yani.
Çektim üç tane. Beğendim. Gel gel. Ya da para alayım değil mi? Üç tane çektim. Çek, tek çekeyim ne de istiyorsan.
Allah aşkına.
Evet. Resim çekilme faslı.
Hatıra bu.
Like atın like.
<laughs> Like atın like. <laughs>